Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Yanımda Kubilay var. Bugün Gezen Gurme için yepyeni bir video çekiyoruz. Serimize devam ediyoruz. Baklava söyleyeceğiz. Bu sefer biraz özel bir şey çekelim dedik. Yani hani şöbiyettir, şudur budur her yerde bulunabilen bir baklava. Bu sefer Güllüoğlu'ndan tepsi katmeri söyledik. Bu sadece kışın oluyor ve bir tek biz Güllüoğlu'nda karşı denk geldik.
Evet.
Başka baklavacılarda denk gelmedik açıkçası.
Yok. İmam yapmıyor.
İmam Çağdaş yapmıyor.
Yapmıyor. Adam zaten Cuma'da yapmıyor adam. Tepsi katmer yapmıyor.
<laughs> Yani. Bir de şimdi tepsi katmerini dedik ki madem kışın oluyor sadece azalıyor. İki tepsi söyleyelim dedik.
Evet.
Böyle iki tane kart yani.
İki tepsi söyledik. Kanalımız büyüdü. Artık hitap ettiğimiz kitle de genişledi.
Yani.
Neden bir tepsi alıyoruz? İki tepsi alalım biz dedik. İki tepsi de aldık.
Aynen öyle. Şimdi şöyle bir hemen
Hemen bir açalım. Zaten önceden öngörüm bir şey yapmadık.
önceden aynen bir öngörünü.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Aa, buraya şey koyarız. Şimdi diğer tatlılara ve baklavalara göre biraz fark var. Kutu içerisinde de her zamanki gibi esnaflığını konuşturmuşlar. Bunu yollamışlar. Değil mi? Bu var.
Yani olmazsa olmazımız. Evde yığın da bundan oldu yani.
Olmazımız. Vallahi kaşığımız şeyimiz oldu.
<laughs> Yemeği bununla yiyeceğiz pilav artık.
Evet.
Şimdi geçtik. Kaç dilim var? 16 dilim var galiba.
16 dilim var.
16 dilim ve bayağı büyük arkadaşlar. Yani şöyle göstermek gerekirse şöyle 3 parmak genişliğinde yani.
Evet.
Hani bayağı geniş, büyük.
3 parmak. Şöyle şöyle 3 parmak.
Bayağı geniş bir şey.
Hatta şöyle kanka sen telefonunu kullanalım. iPhone'la yani senin parmağını insanlar bilemez ama iPhone'un boyutunu. Şöyle iPhone'un yarısını, bir dilim iPhone'un yarısı.
Aynen.
Yarısı.
Yarısı. Tam yarısı yani.
Evet.
Şimdi ne var içinde?
Şimdi içinde ne var?
Fıstık bol gibi duruyor. Çünkü her tarafından fıstık fışkırmış durumda.
Bol fıstık. Bol fıstık var. Şekeri diğer baklavalara göre az.
Yani diyabetik diyebilir miyiz aslında?
Yani aslında şeker bu tatlılığını ya kaymakla sağlıyor.
Yani onun tadı.
Tam emin veremedim. Yani tam karar veremedim. Yedikten sonra onu şey yapacağız.
Aynen öyle.
Bir de bu tepsi katmerinin hamur katları çok ince. Yani arkasına bak.
Ha. Karınca duası okunur yani.
Tabii tabii. Karınca odası Ayetel Kürsi okunur.
Bu çok önemli yani.
Çok katlı.
Bu çok olmazsa olmaz.
Tabii.
Yoksa yenmiyor yani. Hani.
Kesinlikle. Şimdi bu şeyin ağırlığını söylemek Gerekirse 350 gram geliyormuş tepsi.
Ne kadar?
Tepsi 350 gram. Tatlı da 1100-1150. Toplamda ya 1500 böyle tartarsan hemen hemen hepsi 1500 ortalama. 1,5 kilogram ağırlığında geliyormuş. Şimdi bize bunun gelişi ne kadar geldi?
Aynen, ne kadara geldi şimdi?
En can alıcı nokta tabii her şey.
Her şey duygusal yani. Bir yerden de bir şey yapmak lazım yani.
Şimdi arkadaşlar bu 1,5 kilogram tepsinin içinde bulunan baklava, 16 dilim olan baklava bize 85 TL.
Yani şöylesi.
Şu an şu 85 TL.
Aynen.
80 TL ama 5 TL şey tepsisi. İade de edemiyorsun yani.
Ha. Ya o illaki kaçıyor yani.
Ha bir dahakinde kardeşim ben geri göndereyim diyemiyorsun.
<laughs> Peki onu sorabilir miyiz? Biz böyle sürekli tepsileri biriktirsek biriktirsek, bütün tepsilerle bir baklava almak istesek?
Aa, ya büyük ihtimal almaz. Zaten kargo versen kargo parasıyla aynı tutacak yani.
<laughs> Yani hani bu bakkalların 5 kuruş sakızı itelemesi gibi bir şey yani.
Aynen. Aynen aynen. Tepsiye baksan adam orada 3 liraya falan alıyordur ya.
<laughs>
Aha bak 350 gram yazıyor bak. Tepsi ağırlığı 350 gram. Ha, gözlerim şahin, elf gözleri gibi ya.
Vallahi billahi.
Şimdi 85, 85 kaç yaptı? 170. Ama biz 180 ödedik.
Niye?
Neden? Ulaşım parası.
Ha.
Ulaşım parası.
Peki ikisi için beşer beşer mi dedik yoksa sadece bir tane söylesek de 10 lira gel?
Tabii bir söylesen 10 giriyor gene.
Gene aynı. O zaman böyle toplu söylemek daha mantıklı.
İki söylesen 10, 3 tabii toplu.
O zaman toplanın arkadaşlar, böyle mahallece söyleyin. En azından oradan
Tabii bir apartman için söyleyenler de var mesela 7-8 tepsi.
tertemiz. Adam ona da 10 lira alıyor yani.
Aynen.
Yani.
Ama bir de şöyle düşün, 5 TL tepsi parası 40 liradan fazladan tepsiden para kazanıyor. Bir de bu adam bu tepsiyi toplu alıyor.
Hadi yürüyün baklavacı şimdi diyorsun.
Buyur. Buyur. Antepli bir usta bulmamız lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Antep'in hamamları. Şimdi söyleyeceğimiz başka bir şey kaldı mı? Tadından, şuyundan, tuzundan konuştuk, parasından konuştuk. Gelmesini ha. Cumartesi günü akşam, ne akşamı? 3-4 gibi ben kredi kartının numarasını, güvenlik şeyini falan filan verdim. Adam şak oradan çekti abi. Tamam dedi, ben alacağımı aldım dedi. Tabii sanal kartın bilgilerini verdim. Gidip de gerçek şeyini vermedim.
Yani.
Görüyor musun?
Yani bilinçli tüketici olması gereken bir YouTuber.
Bilinçli tüketici. Ah tabii.
Örnek arkadaşımız.
Kesinlikle yani dolandırılamam. Kimse dolandıramaz.
<laughs> Ve dolandırıldı.
Aldım.
<laughs>
Deyip hemen zang diye. <laughs> Ertesi gün kredi kartı limit sıfırmış. Sanal kartın bilgilerini verdim. Adam dedi gerçekten alacağımı aldım ben dedi. Sen nereye istiyorsun dedi. Basmane dedim ama Basmane'ye gelmedi.
Evet arkadaşlar, biz Antep'ten İzmir'e gönderiyoruz. Güllüoğlu sadece otogara kadar getiriyor. Biz dedik ya Basmane'ye geliyorsa alalım. Oradaki abi bize şey yaptı. Ya tamam tamam dedi, Basmane'ye gönderirim ben dedi. Basmane'ye gittik, ne baklavası ya diyorlar. Biz getirmiyoruz falan dediler.
Aynen.
Orada bir anlaşmazlık oldu. Aradık. Meğersem gerçekten de şeydeymiş. Otogardaymış.
Ya bu aslında ben turizmle geldiği için öyle olmuş.
Ha.
Sadece Basmane'ye getiren Seç. Seç firması.
Buradan da alttan şöyle hemen Seç firmasının biletleri falan çıkar aşağıda.
Hemen Seç. Aynen.
Sponsorluk yok arkadaşlar. Ama hepsini açığız.
Kesinlikle yok.
Her türlü sponsorluğu açığız.
Hani Seç otobüs biletini karşılarsa Tostçu Erol'a gitmeyi isteriz tabii.
<laughs>
Niye istemeyelim?
Yani.
Yakın çekim almak isteriz.
Yani.
Şimdi başka söylemek istediğimiz bir şey. Artık fırında ısıttıktan sonra yiyeceğiz. Gene diğer baklavalar gibi. Bunu bir 10 dakika ısıtmamız lazım galiba. Değil mi?
Aynen öyle. Bir 10 dakika ısıtıp çatır çutur böyle bir ısındı, böyle bir tatlandı şey oldu mu direkt.
Aynen. O kısmını da çekeriz zaten.
Aynen.
Şimdi o zaman burada biz bunu keselim. Bir ısıtalım.
Bir ısıtalım. Böyle yerken böyle bir çıtır çıtır seslerini çekeriz arkadaşlar.
10 dakika sonra çıtır sesini.
Ondan sonrası tamam mı?
Evet. İçindeki fıstığı da açar gösteririz.
Tabii.
Daha iyi olur.
İç çekimini alabiliriz. Hatta şu an hemen içine bakalım bir. Bir tanesini bakalım içine.
Bir de bakalım tabii. Sonuçta baklava bizim.
Yani tepsi tepsi baklava var ya.
Evet. Al birini kaldır kanka. Allah. Burada şu haliyle bile çatırdamak istiyor ya. Evet.
O kaç kat bu ya? Ulaşamıyorsun. Fıstığa ulaşamıyorsun ya.
Vallahi mı? Aç bakalım ya. Bak şuradan bir dilimin inceliği görünüyor bak. Görüyor musun?
Ya hakikaten hakikaten ince ya.
Vallahi inceltmiş.
Hani adam dediğini yapmış.
Adam inceltmiş. Adam yalan atmamış yani sen. İnce dilim. Görüştü. Aha. Oradan artık görünür herhalde. Bunu şeyle nasıl zoomlayacağız tam bilemedim de.
Yok yok buradan.
Bakalım buradan müdahale edebiliyor muyum? Bayağı yoğun baklava ya. Tepsi ilk önce aslında yani fıstığı falan yoğun almış herhalde. Öyle bir şey olsa çok güzel olurdu.
Evet arkadaşlar şu an
Herkesin tabii ağzı sulandı.
yani aynen.
Tabii masanın etrafında insanlar fotoğraf çekmiyor artık ama ısındıktan sonra galiba.
Aynen o ısındıktan sonraki aşamaya geçiyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi o zaman bir ısıtalım gelelim biz.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Müsaade isteyelim.
Evet arkadaşlar ısıttık.
Çıkar.
Tam şu anda servis aşamasındayız. Bir çıtırtı sesini sizin için şey yapalım dedik.
Çıtırtı sesini bir duyalım bakalım, deneyelim. Aman.
Bu olmuş bu.
Güzel.
Bu olmuş bu.
Güzel. Güzel. Isıttık, yedik. Yiyeceğiz yani daha doğrusu şimdi dağıtacağız. Kapanış cümlelerini alalım senden.
Kapanış. Evet arkadaşlar lütfen artık bir abone olalım. Yani görüyoruz 15 bin 20 bin izleyici var. Bakıyoruz abone olan yok arkadaşlar ya.
Yok.
Böyle bir şey olmaz ya.
Yok. Tabi.
Artık
Masraf ettik ya. İki bakın. İki tepsi aldık. Diğer tepsi de sığdı. Evet.
bir abone olalım. Sosyal medya hesaplarımızdan paylaşalım. Yorum yazalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler falan.
Çok mu acıdı?
Aynen çok.
Olsun olsun.
Suriye.
Olsun kanka öyle.
Suriye zenciri bu.
Yok yok.
Suriyeli abi Allah rızası için bir abone.
Olsun kanka. Doğru diyorsunuz 15 bine.